Haydi haydi haydi. Ama hiç vurmuyor, vurdu. Hiç vurmuyor derken vurdu. Balık açıkta vurdu ya. Hmm. Benim gönlüm sarhoştur yıldızların altında. Şöyle hoplatayım iyi. Aldım. Aldım aldım aldım. Aha aldım. Ha, <laughs> küçücük. Şuna bak ya. Bu nedir ya? Daha küçüğü yok mu abi? Pensem vardı benim burada. Küçücük küçücük küçücük. Şuna bak küçücük. Müslüm Bey. Tebrik, seninki daha büyük. Küçücük ya. Daha mı hızlıydı ora? Aldım. Küçücük var ya. Şeyi oynatamıyor. Abi bu ne be? Vibrasyon kadar. Şaka gibi. Oğlum sen küçücüksün.
Arkadaşlar şuna bakın, vibrasyon kadar ya, vibrasyon kadar. Yürü git. Çok şaşırtıcı. Küçük balık sarmış buraları. Daha mı hızlıdır ora? Aldım. Abi o kadar küçük ki titretmiyor bile ya. Ya gerçekten o kadar küçük ki vibrasyonu titretmiyor ya. Şaka gibi ya, of. Abi bu ne ya? Şuna bakın ya, çok küçük ya. Ben şu yana geçeceğim ben. Şu bu buruna. Balıklar çok küçük. Minik minik. Allah'ım. Burası da rüzgarsızmış ama ha. Bir işe yaramaz ki balık. Yazık yani, inneleme ya, vurdum ineye yazık ya. Ot. İleride alırsa alır burada balık. Geri kalan yer tüm ot. Hem de bayağı ot abi. Bura rahat vermez sanki ya. Bura rahat vermez. Ora derin ya, acaba orada da mı ufak vardır ya? Abi daha at atmaz aldı ya. Hay. Nasıl da kapatıyor. Görsen küçücük balık ha. Bak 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 şerefsize bak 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 bak. Aha. Vibrasyon kadar.
Hayır. Hadi bakalım güle güle yavrucuk. Yavru ceylan. Daha at atmaz Allah'ım. O kadar çok balık türemiş ama. İpin gelişine bak bana, şaka gibi ya. Bak şimdi. Bir. Daha inerken mi aldı la? Abi inerken almış daha ya. Vallahi inerken almış ya. Daha attım düşerken saldırmış ya. Oğlum daha aksiyon vermedim ya. Hadi bakalım çıtı pıtı. Görüşürüz. Bak şimdi arkadaşlar o kadar çok balık var ki bak. Bak şimdi bak. Attım. Rüzgardan ip tabana geliyor bak. Attım. Daha ben aksiyon vermedim bak. Hiçbir aksiyon vermedim. Hiçbir şey yapmadım. Bakın bakın şimdi. Bak şimdi. Bak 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 bak. bir, iki, üç, dört. Saldırdı, alamadı. Hayret, bu sefer de almadı. Balık aldı. Bıraktı. Aldı bak. Görüyor musun abi? Acayip balık çok. Acayip peşinde. Are you ready? Ya. <laughs> Sen Allah belanı vermesin. Ne kadar çok balık var. Görüşürüz. Tüm küçük balık sarmış. Tüm. Nereye attım ya? Ben şu kenar dip, derin taraflara mı gitsek acaba? Çok da vaktimiz yok. Hadi bakalım. Vurdu, alamadı. Aldı. Aldı aldı aldı. Bak bu biraz kafa atıyor. Biraz kafa atıyor bu da. O da biraz deli balıkmış. O yüzden yani, yoksa. Şuna bakın ya. Çok küçükler. Çok küçükler. Her atış bir balık neredeyse ama abi çok küçük. Gerek yok ki. Avlanmayayım, gerek yok böyle balık çıkacaksa.
Şuna bakın ya. Şuna bak ya, şuna bak, küçücük küçücük. Hadi güle güle. Minnoş. Salarsan büyüğü gelir derler hadi. Acaba yemin boyutunu mu büyütsem ya? Ne oldu? Müslüm Bey aradı. Diyor ki bizim burada hiçbir şey yok diyor. Sen orada yine balık çıkıyormuş diyor. Gülüm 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 bebeğim benim canım. Evet, bekliyoruz. Yavaş yavaş sakin sakin çekiyoruz. Acele etmeden. Balıkları delirte delirte. <laughs> Aldı, aldım aldım aldım. Abi çok küçüksünüz. Aha. Çok küçüksün be gülüm. Hmm, aha kaçtı. Hmm, gel buraya. Hmm, kaçtı ya. Nerede benim şeyim? Hmm. Ya dur, rüzgara bak ya. Rüzgar, Rüzgar Bey durur musunuz? Aha balık burada kaldı. Canım. Hadi git. Güle güle. Vibrasyon balık yapıyor. Acaba diyorum silikon mu denesem? Silikonla biraz aldım. Abi çok küçükler. Çok küçüksünüz bebeğim ya. Gerçekten çok küçükler. Aslında topçuya mı gitsek ya? Belki orada büyük çıkıyordur ha. Hadi git. Git hadi. Git. Gitmiyor da.
Şuna bakın, küçücükler ya. Küçücüksün yavrum sen, hadi. Ha, yanlış yere düştün. Buraya değil. Buraya değil. Buraya değil. Suya git, suya git, suya git, suya git yavrum. Suya git.
Bak. Ya bu var, bu var. Gene mi bu?
Bura menba. Tam karşı menba böyle atıyor her atışta. Baksana küçük küçük. Minik kuşum. Hadi güle güle. Hayvan iki saniyeliğine uçurdum. Kaç kere vurdu vurdu bıraktı. Vurdu vurdu bıraktı. <laughs> Değil mi? Bura tam menbası ya. Tam tek git. Çok ufak işte, küçük küçük.
Ne var la? Aynen. Demek ki yavruyu yapmış.
Ha? Baksana aldım. <laughs> Abi çok ufak ya.
Gitmiş diyorum ya.
Şuna baksana. Yavru yapmış belli de. Aldın değil mi? Bura tam <laughs> menbası ya. Belki silikon arada büyüklerini çeker diyorum da hiç sanmıyorum. Abi bir dur, daha atmadım ya. Bir dur ya. Daha aksiyon vermedim ya. Daha düşerken aldı biliyor musun? Haydi bakalım, üç saniyeliğine seni uçuruyorum ve suya bırakıyorum. Güle güle.
Bak ya.
Allah Allah. Diğer yerlerde o zaman balık tutturmaz bunlar. Abi dur ya, aksiyon vereyim ya. Sen misin inat, ben miyim inat, hadi bakalım. Balık bana doğru sörf yapıyor resmen. Hoppa.
Hadi güle güle. Ama ne olursa olsun vibrasyon her zaman daha avcı, biliyor musun? Neden bilmiyorum ama. Aldım. Aldım. Aldım aldım da aldım demekten de sıkıldım artık ya. Çok küçük ya. Şunlara bak ya. Küçük küçük. Adam tutuyor. Çıkarıyor benimkinden büyük. Acaba bu sürünün içinde büyük yok mu ya? Böyle bir tık büyük silikona geçsem beyaz ne olur acaba?
Üşüdüysen gidebilirim.
Birkaç atış yapak da gidelim abi la biraz daha. Çünkü iyi üşüdüm ben, elim yüzüme baksana kızarmamış mı? Böyle bir tipim değişmiş olması lazım çünkü iyi üşüdüm. <laughs> Sen iyi giyinmişsin. Benim için de tişört var. Ha, polar iyi üstümdeki de. Olsun. Evet, yine küçük vibrasyona geçtik. Bak şimdi hemen nasıl tutuyorum. Bak. Kudurmuş gibi saldırıyorlar yemin ediyorum balığa. Aha vurdu. Aha aldı. <laughs> Anam anam nasıl kafa atıyor, nasıl kafa atıyor, nasıl çıkmıyor? Ben ipi mi tuttum ya? Aha burada. <laughs> Ensesinden almışım balığı. Diyorum ki ben de nasıl iriymiş gibi geliyor.
Canavar dedi canavar.
Bırak beni.